Hoş geldiniz arkadaşlar. Kulplu, altın işlemeli, 12 parça çay takımı 6 kişilik 40 lira. Metal iskeletli 3 katlı mutfak rafı 60 lira. Ahşap tepsili, üçlü porselen baharatlık takımı 40 lira. Çiçek ve kuş desenli 1,5 litre kapasiteli, yuvarlak ağızlı sürahi 17 lira. Nostaljik elek süzgeç çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri 5 lira. Paşabahçe'den petek serisi, 3 parça uzun meşrubat bardak seti 10 lira. Taşıma kulplu, ikili salata ve gıda saklama kabı seti 23 lira. Taç Presto serisinden, 4 litrelik ve 6 litrelik olmak üzere ikili düdüklü tencere seti 300 lira. Miel'den 2200 watt gücünde, elektrikli süpürge 900 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Metal ayaklı, 70 santim çapında dinamik orta sehpa 100 lira. Ahşap tepsili 5 parça, cam reçellik takımı 15 lira. Termuttan granit lüks tava, 26 santim çapında 80 lira. Lava dökümden, 26 santimlik yayvan pilav tenceresi 140 lira. Mini cam, sosluk ve reçellik çeşitleri 6 parça 10 lira. Lüks %100 bambu, 25 santim çapında meyvelik çeşitleri adet fiyatı 20 lira. Ağaç desenli, 2 parça kase seti 13 lira. Renkli cam lokumluk ve şekerlik çeşitleri 20 lira. Bal rengi 24 santimlik, ayaklı cam salata sunumluk 32 lira. Göz yakmaz, soğan doğrama gözlüğü çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri 10 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Lüks metal, puantiye desenli ekmek kutusu çeşitleri 45 lira. Tencere ağzı, silikon süzgeç çeşitleri 10 lira. Zenker'den 30 santimlik, baton kek kalıbı çeşitleri 35 lira. Silikon büyük boy kesim matı çeşitleri, farklı renk seçenekleriyle her biri 10 lira. 3 parça renkli badye seti 20 lira. Cam saksıda, canlı çiçek mini orkide 35 lira. Üçlü taşıma kulplu, akrilik saklama kabı seti 26 lira. Şekilli, 26 santimlik pankek ve omlet tavası 35 lira. Taşlı motifli, lüks sıvı sabunluk 13 lira.
Fakir Kafemut serisinden, 300 ml kapasiteli elektrikli cezve 80 lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Desenli pratik peçetelik çeşitleri her biri 5 lira. Tefal Ondugo serisinden, 600 ml kapasiteli smoothie blenderı 360 lira. İşlemeli, gold standlı cam şekerlik 20 lira. Renkli sümbül balkon saksısı çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri 6 lira. Viphome'dan 2'li mikrodalga saklama kabı 10 lira. Paşabahçe'den metal kapaklı, 500 ml kapasiteli yağlık sirkelik adet fiyatı 16 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.